Hakem Atilla Hoca gördüğüm kadarıyla, tekrarlara bakmayacağım ama bence fena maç yönetmedi, iyi maç yönetti. Şeyleri de bilmiyorum. Ne bizim penaltı ne Galatasaray, inanın da bakmadım. Çok samimi konuşmak gerekirse. Onun üzerinden de oyunu, maçı değerlendiren de bir insan değilim. Olmadım, olmayacağım da. Mazeret üretmeden var olan oyuncularımızla biz direnmeye devam edeceğiz. Kayserispor, şunu net söyleyebilirim ki büyük bir takım. Tarihiyle, şehriyle, desteğiyle. Kayserispor forması da ağır bir forma. Bugün sahada ilk defa 11'de yer alan Eray da giyse, Yiğit Emre Çeltik de giyse, 19'dan Baran Talha da giyse, ikinci defa Hayrullah da maçta forma giyen Hayrullah da giyse bu formanın hakkını vermeye çalışır. Ve bugün çocuklar aslanlar gibi o anlamda hakkını vermeye çalıştılar. Baktığınız anda gerek taktiksel sadakat, gerek planları ellerinden geldiğince doğru uyguladıklarından dolayı Galatasaray'ı nasıl tebrik ettiysem belki daha fazlasında kendi oyuncularımı tebrik ediyorum. Evet, biz dediğim gibi son 5 maçı maalesef belki kaybettik ama haftaya İstanbulspor süreciyle başlayan bir serimiz var. Nasıl 9 maçın 8'ini kazanan bir seri, birinde berabere kalan bir seri yakaladıysak da tek arzumuz, düşüncemiz bugünden itibaren en önce Perşembe oynayacağımız Gençler Birliği Kupa maçı, sonrasında bir dahaki hafta pazartesiyle başlayacak İstanbul, Samsun ve Antalya maçlarındaki periyot olacak. Bunlardan daha büyük, daha iyi sonuçlar almakta en büyük arzumuz, isteğimiz olacak.